Ya aşk olsun Hanife abla. Ben tanımıyorsam sen.
Tanımaz mıyım hiç canım? on altı yaşından beri kapımı aşındırır durursun ya.
He, elinde büyüdüm sayılır.
Adın ne senin?
Mühim değil canım. Artık sen ne koyarsan odur onun adı.
Pek de cılız bir şeymiş canım. Yaşı küçük galiba ha?
Küçüktür. Çıtır yani.
İşe yarar ama çok para istiyorsun canım.
Çok olur mu ya? Sen baksana şuna. Boncuk boncuk gözler. Taptaze kız. Vallahi istemiyorsan söyle. Başka yerlerden bekleyenler var.
Tamam tamam kes tıraşı. Malın iyi. Karşılığını vereceğiz elbet. Güzel. Güzel.
Ne biçim çay lan bu? İmamın abdest suyu gibi. Niye bak çırak bozuntusu. Sen benim kim olduğumu biliyor musun sen?
Kusura kalmayın. Çocuk yeni girdi işe. Yol yordan bilmez, ben hemen taze çay getiririm size.
Bitti mi?
Bitti.
Ben bir yerlerde duramıyorum Tilki. Kalk gidelim.
Benim biraz işim vardı ama.
İyi. Ne halt edersen et. Sen de görmek istemiyorum bugün.
Cemal. Reşo'nun orada buluşak. Size bir sürprizim var.
Yeni düşmüş.
Yerim seni.
Hoş geldin canım.
Yeni karılar gelmiş lo.
He.
Hoş geldin.
Şu fıstığa bak lan.
Ulan hıyar turşuları. Öyle beleşe seyir yok. Ya adam gibi girersiniz görürsünüz içeri işinizi. Ya da kalabalık yapmayın burada hadi.
Gel hadi.
Önce Hanife ablayı göreceksin canım.
Hadi gel bakalım.
Buyur abla.
Ha.
Hadi yürü.
Göster şu yüzünü kız. O kadar para saydım sana, karşılığını nasıl ödeyeceksin ha?
Merhaba güzelim.
Merhaba tatlım.
Hadi gel bakalım.
Para peşin, kırmızı meşin.
Tamam abla.
Tut lan şunu, tut!
Ulan şu!
Al şunu, al! Kıpı odaya!
Uyuma lan, uyuma be! Allah Allah!
Bırakın beni! Açın kapıyı! Burada zorla tutamazsınız beni! Yalvarırım bırakın beni! Yalvarırım bırakın beni!
Allah'ım! Allah'ım ne olur yardım et bana. Kurtar beni Allah'ım. İstiyorsan canımı al. Ama ne olur Allah'ım buradan kurtar beni. Yalvarırım Allah'ım kurtar beni. Bulut. Neredesin Bulut? Neredesin Bulut?
Çorba getirdim sana. Aç mısın? Adın ne senin?
Beyaz.
Ne güzelmiş. Sana da pek yakışmış. Korkuyor musun? Ben de ilk geldiğimde çok korkmuştum. Ama zamanla alışıyor be insan. Her şeye alışıyor. Sonra acıları unutup yeniden hayata başlıyorsun. Aslında Hanife abla öyle kötü bir insan değildir.
Hoş geldin. Geçmiş olsun kardeş.
Sağ olun.
Bak bu melek. Bu çiçek. Benim adım da Sevda.
Tabii bunlar gerçek isimlerimiz değil.
Burada herkesin yeni bir adı olur. Yeni bir hayatı olur. Sil baştan yeniden başlarız her şeye. Yani o kadar da kötü değil. Birbirimize destek yaşayıp gideriz işte.
Ne yapıyorsunuz kız burada kızla? Oo! İçeride herifler sizi bekliyor. Siz burada bebek mi avutuyorsunuz? Hadi bakayım iş başına. Hadi. Hadi çabuk, hadi çabuk. Böyle ağlamakla da olmaz bu iş kızım. Ben senin ilacını biliyorum.